O yüzden kolayca yapabileceğinizi düşünüyorum. Şöyle poz verebilirsiniz. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Halloween kutlamayı ben ve arkadaşlarım çok seviyoruz. Daha önce Harley Quinn olmuştum, Mia olmuştum. YouTube'a duru önver Halloween yazarsanız bence bir sürü hepsi çıkacak. Biz arkadaşlarımızla zaten parti yapmayı çok seviyoruz. Kostüm giyip parti yapmayı da tabii ki çok seviyoruz. Ve ben bugün Squid Game'deki bebek olacağım. Bunu aslında size fikir olması için çekiyorum. Çünkü daha Halloween'e var. otuz bir Ekim'de kutlanıyor. Siz de arkadaşlarınız arasında parti yapacaksanız Squid Game'deki bebeği nasıl olursunuz? Şimdi size onu göstereceğim. Benim asıl kostümüm bu değil. Asıl kostümüm Catwoman. Onu da olduğumda, bugün günlerden Perşembe, biz arkadaşlarımla erken kutluyoruz. yirmi üçünde kutluyoruz, cumartesi günü. Onun hazırlanışımı da tabii ki videoya çekeceğim. Ama sanırım bebek olarak gitmeyeceğim oraya. Aslında iki kostüm giyecektim ama vazgeçtim, bir tane giyeceğim. Çünkü kendi evimde olacaktı parti. Kostüm değiştirebilirdim ama şimdi başka bir evde olacak. Orada iki kostüm değiştiremem. O yüzden Catwoman'ı orada olacağım. Ama bunu da tabii ki sipariş etmişken kıyafetimin geri kalanı da orada bekliyor. Onların linki de aşağıda olacak bu arada, kıyafetleri direkt alabileceğiniz. Ama şimdi bebek olmak istedim size nasıl olabileceğimi, olunabileceğini göstermek için. Ve daha sonra, daha daha sonra ne diyeceğimi hatırlamıyorum. Ne diyeceğimi hatırlamıyorum. Beynimde her şey çok hızlı <laughs> ilerliyor. Makyajla başlayalım arkadaşlar. Kullandığım makyaj malzemelerini de aşağı açıklama kutularının kutusuna ekleyeceğim. Şimdi ben öncelikle bu bebeğimizin kaşları neredeyse yok gibi olduğu için önce kendi kaşlarımı yukarı tarayıp daha sonra kendi kaşlarımı kapatmaya çalışacağım. Kaş sabitleyicisiyle her ihtimale karşı yani yukarı taradım yapışsın diye. Matte and Poreless Fit Me Maybelline fondöteni kullanacağım. Ben yüz dört numarasını kullanıyorum. Bu bebeğin suratı bayağı pürüzsüz ve bu fondöten de gerçekten mesela gözeneklerinizin görünümünü küçülten, mat diyor ama mat değil, daha böyle doğal bir bitiş yapıyor. Şimdi ben yaydığımda anlayacaksınız. Squid Game'i bu videoya geldiğinize göre izlemiş olduğunuzu varsayıyorum. Spoiler konusunda biraz rahat olacağım. <laughs> Teorilerini çok izledim. Yaşlı adamla başroldekinin aile olduğunu iddia edenler var. Ben buna inanmıyorum. <laughs> Şeyden diyorlar işte, misket oyununda burası benim yaşadığım yere çok benziyor diyor yaşlı adam. Başroldeki çocuk da aa evet benim yaşadığım yere de çok benziyor diyor diye onları aile diyorlar. Bir de şey, hani süt alma sırasında çikolatalı süt e, istiyor başroldeki çocuk. Adam da diyor ki baban seni çok dövmüştür gibi bir şey diyor. Başroldeki çocuk da diyor ki aa evet nereden bildiniz? Hani bu sebepler yüzünden onların aile olduğunu düşünenler var. Ben düşünmüyorum yani. Ayrıca baş, yani başroldeki adam neden babasını tanımasın? Fit Me kapatıcıyı kullanıyorum. Pembeli askerlerin şey olduğuna inananlar var. Bazıları geri dönmedi ya oyuna, oyuna dönmeyi reddetti. Ama onların yine de şeyleri, borçları var sonuçta.
Bir teoriye göre de onlara diyorlar ki oyuna dönmek istemiyorsunuz, okey. O zaman pembelilerden olun hani. Size güzel bir maaş verelim, borçlarınızı öyle ödeyin. Ama bilmiyorum, pembelilerin ardından bambaşka bir şey çıkabilir. Sizin duyduğunuz böyle inandırıcı bir teori var mı? Cildimiz bir bebeğinki kadar <laughs> pürüzsüz olduktan sonra bolca allık uygulayacağız. Bir daha yakın plan fotoğrafa bakayım. L'Oreal'in Melon Dollar Baby allığını kullanacağım. Çünkü üstümüz kiremit ve turuncu allık kullanmak istiyorum. Şimdi bu bebeğin yanaklarımızı bayağı vurgulamamız gerekiyor. O yüzden evet direkt aynen. Burnumuzun üstünde de var. Normalde allığı bu kadar önden sürmem ama oyuncak bebek olunca evet. Kontür falan yapmayacağım. Ona benzemeye çalışmıyoruz. Sadece onun makyajını kendi suratımıza uyarlıyoruz. Halloween'le ilgili Türkiye'de en çok insanların burada kafası karışıyor. Halloween bir kutlamayan insanlar mesela olan kişilere saldırıyor. Daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Siyahi bir insan da olsanız bu bebek olabilirsiniz. Yüzünüzü beyaz yapmanız gerekmez. Halloween sadece <laughs> kostüm giymek, neden kimse bunu anlamıyor. Onu uyarlamak yani. Gözlerinin içinde ve dışında eyeliner var. Yani aslında evet, içinde ve dışında onu yapmaya çalışacağım. M A C'in brush stroke'unu uygulayacağım. Eyeliner'ı tam çekmedim. Dışı vurguladım. Boşluk bıraktım. İçi vurguladım. L'Oreal üç yüz otuzu kullanıyorum. Çünkü bu bayağı, bu bayağı kapatıcı bir kapatıcı. O ne demekse artık anladınız. Wow. Evet. Ama böyle olması gerekiyor. Kaşsız bir bebeğimiz. Squid Game'i izlerken gerilenler olmuş. Ben Tarantino kızıyım diye mi bilmiyorum. Ben çok keyif aldım. Hani gerçekten keyif aldım. Ya böyle nefesimi tutarak izledim bazen. Ama bu bana keyif verdi. Özellikle cam sahnesi. Yani aşırı keyif aldım. Siz keyif mi aldınız, gerildiniz mi? Aslında bunun üstüne pudra da geçmek gerek. Bir saniye geçeceğim. Bir de bebeğin sesi çok tatlı değil mi? Herhangi bir sabitleme pudrasıyla sabitleyebilirsiniz. Ben yurt dışından aldığım bir pudramı kullanacağım. Oo. Gerçek hayatta biraz korkunç görünüyor ama Halloween'de zaten korkunç görünmemiz gerekmiyor mu o yüzden? Bence sorun yok. Gözünün içinde kahverengimsi, yani böyle bir gölge var. Şunu kullanacağım. M A C'in Nude Model paletinden. Evet, şöyle katlanma bölgeme.
Bu derinliği veriyorum. Bebeklerin her zaman gözlerinin içine bebek olduğunuz zaman nude beyaz bir kalem uygulamalısınız. Maskara sürmeyeceğiz çünkü onun gözünde asla maskaraya dair herhangi bir şey yok. Geriye ruj kaldı. Kan da yapacaksak kan yapalım ya. Ruj böyle kırmızı ama bayağı mat. Ve böyle çok özenli sürmeyin bunu. Dağılmış gibi. Dudak dolgumu yeni yaptırdım. O yüzden çok bastırmak istemiyorum. Ben onun yerine bir tint uygulayacağım. Parlak ama alırım o parlaklığını. Kağıt mendille. Parlaklığı almak için pudrayla da. Aa, çok geçtim. Of, dudak zorladı beni. Ya dudak en kolayıymış gibi görünüyor ama en zoru. Heh, böyle bir şey. Bu Flormar'ın The Red sıfır on dört adlı Color Master serisinden bir ruj. Bunun üstüne pudra da geçsek. Böyle bırakacağım. Kanımızı da çizelim. Kan yapmayacağım çünkü gerçekten fake kan olmadan, sahte kan olmadan güzel olmuyor. O yüzden şey kısmı bu oluyor. Daha henüz suratına kan bulaşmamış. Böyle bir elbise buldum. Onunkine çok benzeyen. Elbisenin de linki aşağıda olacak. Ama bu çok uzun. Ve ben şimdi bunu keseceğim. Şu çizgiden itibaren keseceğim. Ay kesecek mi bu ya? Aa, kesiyor. Okey, yes, kesiyor. Ve kesmek kolay çünkü bunun zaten etek parça parça ya. Ay çok kolay kesiliyor. Bir de kumaş makasımız olsa. Ay çok mu kestim? No, bir dakika giyip geleceğim. Makyajımın eksik kaldığını fark ettim. Bebeğin e, kollarını yapmadım. Bu eyeliner'ı buna harcamak istemezdim ama hani şöyle durduğu zaman burada bunun üst kısmı da böyle geliyor. Bir de bileğinde var. Ve tabii ki çoraplarımızı giyiyoruz. Bu da aşağıdaki linkte var. Eğer siz terzide bunu daha düzgün kestirirseniz ve biri buralarınızı boyamanıza yardım ederse bence bu kıyafetlerle yani müthiş olabilirsiniz. Hani gerçekten ikonik bence. Hani çok iyi. Fazla iyi ve makyaj çok kolaydı. O yüzden kolayca yapabileceğinizi düşünüyorum. Çoğu Halloween kostümünden daha başarılı bence. <laughs> Şöyle poz verebilirsiniz. <laughs> Bence çok eğlenceli. Son bir öneri olarak toka olarak mor takarsanız tam onunkine benzer. Sizi çok seviyorum. Videoyu beğendiyseniz beğene basarsanız çok sevinirim. Buraya kadar izlediyseniz Duru'yla aynı partiye gidiyorum yazın. Size aşığım ve bunu biliyorsunuz. Halloween'de kim olacaksınız? Gerçek Catwoman kostümümü de bekleyin. Çok heyecanlıyım hepsini paylaşmak için. Size aşığım ve bunu biliyorsunuz ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Mua.